Senin rızayı şerifini kazanmak, senin hoşnutluğuna ulaşmak, insanımıza hizmet etmek, aile efratına rızk.
Hadi. Gel, tutun şöyle. Hadi. Hayırlı olsun.
Ama çok oldu epey göremiyorum. Köyde şimdi. Öyle mi? Göçürmek köye gelecek, bizle birlikte gelecek.
Yani bu otel geleceğe yönelik. Yani tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet. Göreceksiniz. Ne kadar güzel arkadaşlar yani. Aman Allah'ım, o kadar güzel ki.
Nadir Bey bütün ayrıntıları düşünmüş.
Evet, evet.
Odaların hepsi böyle.
Hastalığın düzeldiğini söyleyen insanlarımız var köyümüzde. Veya bizim köyümüzde zaten akciğer hastası çok az ama bizim köye işte diyelim ki bizim köyde hep hayalimizdi. Kendi doğduğumuz topraklarda böyle güzel bir insanlara hizmet verebilecek güzel bir tesis yapmak ve bunu da TKDK'nın %55 desteğiyle bu projeyi gerçekleştirdik burada. Burası ne anlamı ne özelliği var derseniz burası Hitit uygarlığı zamanında Alacahöyük'le İskilip arasındaki Kervansarayı yolu üzerinde kurulmuş bir tesis burası. Burası aynı zamanda rakım 1250 rakımı var buranın. Bir yayla turizmi ve kışında avcılık turizmi Açısından yoğun bir bölge. Aynı zamanda bu bölgede işte tamamen doğal üretimler yaparaktan, sebze meyve üretimi yaparaktan burada gelen misafirlerimize bunu ikram ederekten burada güzel bir insanları mutlu edecek yaşam kurmaya çalıştık. İnşallah bunu da güzel bir şekilde başaracağımıza inanıyorum. Burada şu anda 150 kişilik bir yeme içme tesisimiz var. 50 kişilik yatak yatma odalarımız var. Konaklama alanımız var. Yatak kapasitemiz var. Şimdi şehir hayatından sıkılmış insanlar burada tamamen doğa içerisinde dinlenmek amacıyla buraya gelmeyi çok istiyorlar. Bunun yanında biz de o düşünceyle o insanların isteğini anlayaraktan, hissederekten burada tamamen %100 bir sebze meyve üretim alanları oluşturduk. Ve şu anda serada her türlü sebze ve şey üretimimiz var. Yakında bundan sonraki projemizde şimdi %100 burada doğal et süt üretimine geçeceğiz. İnşallah onları da yakın zamanda gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda biz bu otele gelen misafirlerimize trekking alanları, offroadçular için güzel offroad yolları, aynı zamanda 700 metrelerde bir göletimiz var. Doğal bir göletimiz. İşte orada dinlenme alanları gibi etkinliklerimiz olacak. Tabii bölgede bizim bölgemizde yazın kiraz şenliği, madımak şenliği gibi şenlikler düzenliyoruz. Buraya tabii İstanbul'dan, İzmir'den, Avrupa'dan gelen misafirlerimiz oluyor. Bunlar geldiği zaman bunların rahat edebileceği, mutlu olabileceği bir alan oluşturduk.
Turizm bir ülkenin gelişiminde en önemli sektör. İnsanlar ve uygarlıklar turizmin gelişmesiyle tarih boyunca gelişmiştir. Turizm demek farklı insanlar görmek, farklı yerlere gitmek ve yeni kültürler, yeni anlayışlar, böylelikle insanoğlu gelişmiş. Tarih boyunca böyle olmuş. Yer değiştirmek, yeni insanlarla tanışmak, ticaret yapmak ve turizm insanın insanlık tarihi boyunca gelişiminde temel nokta olmuş. Şimdi bulunduğumuz yer Hititler tarihi boyunca önemli bir kilit noktası. Burası bütün her yere eşit mesafede olan stratejik bir yer. Coğrafi anlamda bütün bölgenin gelişme merkezi bir yerdeyiz. Ve şu coğrafyaya bakınız, dünyanın en güzel coğrafyası olduğuna hiç kuşku yok. Turizmin geliştirilmesinde bütün millet olarak hepimize üzerine düşen sorumluluk var. Yani gelişmenin, ilerlemenin şartının turizm olduğunun bilinciyle ve Hepimize düşen bu sorumlulukla hepimiz bu işe bir yerden elimize taşın altına koymalıyız arkadaşlar.